Bilişsel gelişim alanı ve özellikleri. Biliş, düşünme, öğrenme ve hatırlama süreçlerine verilen addır. Bilişsel sözcüğü ise akıl ve bilgi, akıl yürütme, bellek, hatırlama, unutma, kavramlar, düşünce ve sorun çözme gibi zihinsel işlevleri ifade etmede kullanılmaktadır. Yaşla birlikte düşünme, öğrenme ve hatırlama süreçlerinde gerçekleşen değişimlere bilişsel gelişim denilmektedir. Bilişsel gelişim, bireyin çevresindeki dünyayı öğrenmesini ve anlamasını sağlayan aktif zihinsel faaliyetlerdeki gelişimi belirtmektedir. Bilişsel gelişimi anlayabilmek için bazı kavramların üzerinde durulmalıdır. Bu kavramlar algı, dikkat, taklit, bellek ve hatırlama, yaratıcılık, kavram, düşünme ve akıl yürütme, problem çözme, motivasyon şeklinde sıralanabilir. Algı, kavram gelişimi ve anlama üzerinde oldukça etkilidir. Algının amacı, duyularla elde edilen bilgileri bazı bilişsel ögelerle eşleştirme ve evrendeki olguları anlayabilmedir. Dikkat, uyarıcılar üzerinde bilinçli olarak odaklanma süreci olarak ifade edilmektedir. Öğrenme süreci dikkat ile başlar. Bir davranışın örneğini ya da modelini takip etme ve kopya etme yeteneğine taklit denilmektedir. Taklit becerisi pek çok becerinin öğrenilmesinde ön koşuldur. Bellek, bireyin deneyimlerinden elde ettiği, öğrendiği bilgileri doğru ve güvenilir biçimde depolamaya, gerektiğinde tekrar kullanmaya imkan veren bilişsel yeteneğe denilmektedir. Hatırlama, uygun bir uyarıcı ile zihindeki bilgilerin güvenilir biçimde ve değişmeden bilinçli hale gelebilmesidir. Yaratıcılık, benzersiz ve yeni, alışılmadık yollardan giderek bilinen şeylerden yeni bir şeyler oluşturmaya denmektedir. Kavram, olayların ya da nesnelerin ortak özelliklerini simgelemektedir. Bu simgeleme genellikle bir sözcükle yapılır. Bu sebeple çocukta algısal uyarıcıları düzenleme yeteneği geliştikçe kavramlar da öğrenilmeye başlamaktadır. Renkler, şekiller, sayılar, uzunluk, büyüklük kavramlara örnek olarak verilebilir. Gözlem, deneyim, akıl yürütme ve diğer kanallarla elde edilen bilginin şekillendirilmesi sürecine düşünme denilmektedir. Akıl yürütme, daha önce öğrenilen bilgilerin yeni karşılaşılan soruna çözüm sağlamak amacıyla birleştirilip düzenlenmesidir. İlkokul çocuklarının bilişsel gelişim alanındaki özellikleri. Dikkat süresinin yaşla birlikte arttığı görülür. Örneğin 6 yaşındaki bir çocuğun belirli bir konu üzerindeki dikkat süresi 15 dakika olabilirken 9 yaşında bir çocuk için bu süre 1 saate yakın bir süre ya da 1 saat olabilir. Korunum kavramını kazanmışlardır. Korunum kavramı, herhangi bir nesne ya da nesne grubunun mekandaki konumu ya da fiziksel biçimi değiştiğinde nesnenin hacim, alan, sayı, miktar gibi özelliklerinin değişmeyeceği kuralıdır. Örneğin iki eş bardakta aynı miktarda süt olsun.
Bu sütlerden birini ince ve uzun bir bardağa, diğerini ise geniş bir kaseye döktüğümüzde korunum kavramını kazanmamış bir çocuk, uzun ince bardaktaki sütün geniş kasede bulunan sütten daha çok olduğunu düşünecektir.